Ahmet ayrıldı Ay, mu? Nasıl ayrıldı? Oğlum hafta sonu mangala gidiyoruz değil mi? Bak satış falan koymayın ha, tamam mı? Yok yok gidiyoruz. Ya gruptan ayrıldı ya Ahmet, ona da haber vereyim mi? Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan ayrıldı gün o iş bitti. Ahmet yok. Nazgul bak oğlum burada üniversite birdeyiz. Bu Aykut amcan şurada benim. O zamanlar küpe var. Seni saçlı olan kim baba? O sarıcı Ahmet amcan. Bizim... Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Kendine takıl bir yalana. Sağlı öğrencilerim benim. Siz beş kişi değil miydiniz? Ya yani bir sarışın vardı ne oldu? Şey hocam o sarışın Ahmet. <laughs> Ahmet yok. Ahmet yok artık. Durup duramıyorum. Ahmet. Aykut ben üniversiteden hatırladın mı? Hatırladım hatırladım. hatırladım. Ahmet yok. Nerede? Oradan <laughs> çık.